Neresi? Maraş merkez mi? Evet. Değerli izleyiciler, şu an izleyeceğiniz görüntüler Maraş'tan geliyor. bir dakika kırk saniye, bakın sayın, bir dakika kırk saniye boyunca sallanacak. Sallanıyor. Şu an görüyorsunuz. Bakın görüntüler Maraş'tan, Maraş merkezden. Ee, birazdan biri, bir vatandaşımız da görüntüye girecek. bir dakika kırk saniye bakın nasıl sallanıyor. Şu an bir yirmi yirmi beş saniye oldu. Bakın devam ediyor. Bir güvenlik kamera kaydı bu. Hatırlatalım. Güvenlik kamera kaydı daha iyi görüyor. Evden sesler de duyacaksınız şimdi. Tabii korku sesleri haliyle. Evet, bir çocuk anne diye sesleniyor. Bakın görüyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Hala devam ediyor. Bakın bir dakika kırk saniye süren bir görüntü Maraş'tan geliyor. Bir çocuğumuz orada anne diye sesleniyor. Evde haliyle korku sesleri var. Bakın hala devam ediyor. Bakın ne kadar uzun bir deprem. Hani bir dakika otuz saniye kırk saniye sürer de bakın bir dakika kırk saniye ne kadar uzun bir deprem olduğunu görmüş olalım değerli izleyiciler. Çok uzun, bakın hala devam ediyor. Bakın bir dakika kırk saniye sürecek bir güvenlik kamera kaydı bu Maraş'ta. Şimdi duruyor. İşte bir yirmi beş. Bakın hala sallanıyor. Tam bir kırk oldu. Bakın kapı hala sallanıyor. Bakın dur. Evet. Gördük. Ee, Haluk Bey bir dön. Pardon, Orhan Tatar, özür dilerim efendim. Orhan Tatar AFAD'dan bir açıklama yapıyor. Onu bir dinleyelim.
Müdahale planı şu anda burada toplanmış durumda ve bütün ekipler, bütün kurumlar depreme müdahale ediyorlar. Önemli birkaç hususu bu aşamada size aktarmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi bölgede bir kere yolların açık kalması çok önemli arkadaşlar. Çünkü şu anda bütün civar illerden ciddi şekilde arama kurtarma birliklerimiz, ekiplerimiz bölgeye intikal ettiler, edenler var. Dolayısıyla yolların açık kalması son derece önemli. Bu nedenle vatandaşlarımızdan özellikle araç kullanmamalarını, araçlarını muhakkak e, kullanmadan e, toplanma alanlarında e, buluşmalarını önemli rica ediyoruz. Bunun dışında tüm e, G S M hatları açık durumda. Onun ötesinde e, kapanan bir şekilde G S M hatları kapalı olan vatandaşlarımızın da G S M hatları açıldı ve şu anda kullanılır durumda. Dolayısıyla iletişim haberleşme anlamında da e, özellikle çok kısa ve internet üzerinden bu haberleşmelerin yapılması yine son derece büyük bir önem taşıyor. Bu anlamda internet hizmetinin kapasite artırımı da yapılmış durumda.
Önemli bir husus arama kurtarma ekiplerimize yardımcı olunması konusu. Şu anda yıkılmış binalarımız var. Bu binalarda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor değişik illerimizde. Buralardaki görevlere vatandaşlarımızın yardımcı olması, buralardaki hasarlı binalardan, yıkık binalardan uzak durmaları ve özellikle toplanma alanlarında e, toplanmaları ve resmi görevlilerin talimatlarını ciddi şekilde dinlemeleri ve bunlara uymalarını önemli rica ediyoruz. Bir başka önemli husus resmi açıklamaya muhakkak itibar edilmesi gerekiyor. Çünkü sosyal medya üzerinden e, bu tür büyük depremler sonrasında çok eksik, çok yanlış bilgiler e, kamuoyuna aktarılabiliyor. Vatandaşlarımızın özellikle bu anlamda e, sosyal medya üzerinden yayılan bu tür e, doğru olmayan yanlış bilgilere itibar etmemelerini ve özellikle bizlerin yapacağı resmi açıklamalara itibar etmelerini e, rica ediyoruz. Çok sayıda hasarlı binamızın olduğunu biliyoruz değişik illerimizde. Özellikle depremin büyüklüğüne baktığımızda Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'te, Osmaniye'de, Kilis'te, Adıyaman'da, Hatay'da, Şanlıurfa'da, Diyarbakır, Elazığ, Malatya gibi illerimizde bunun hissedildiğini ve bu illerimizin bir bölümünde de hasarların oluştuğunu biliyoruz. Dolayısıyla vatandaşlarımızın bu hasarlı binalardan uzak durması yine önemli. Özellikle yedi nokta dört büyüklüğündeki depremden sonra e, yıkıcı bir takım artçı sarsıntılar da meydana geliyor. Şu ana kadar elli tane e, artçı sarsıntı meydana geldi. Fakat muhtemelen bunun sayısı daha da fazla çünkü oldukça e, fazla sayıda geniş bir coğrafyada bunun e, oluştuğunu biliyoruz. Bunlardan üç tanesi altı ve üzeri büyüklükte, en büyüğü altı nokta altı büyüklüğünde bir artçı sarsıntı. sekiz tane artçı sarsıntı ise beş ve üzeri büyüklükte meydana gelmiş durumda. Ee, yine e, yakınımızdaki ülkelerde de hissedildiğini biliyoruz. Özellikle e, komşu ülkelerde Suriye, Lübnan, Irak'ta e, ve daha güneyde e, Mısır'da hissedildiğini biliyoruz. E, depremin ivmesi altı yüz altmış dört gal olarak ölçüldü. Bu e, özellikle önemli bir değer. E, yani daha çok yüz ve üzeri galde daha çok yıkımın beklendiğini biz biliyoruz. Dolayısıyla altı yüz altmış dört gal en büyük depremin yer ivmesi olarak e, burada AFAD'ın deprem e, izleme ve değerlendirme merkezinde ölçülen değer. E, bunun dışında özellikle e, diğer konularda e, müdahale ve diğer e, can ve e, hasar ile ilgili bilgilerde bilgilerle ilgili size Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Bey e, ilerleyen dakikalarda bilgi vermek üzere burada olacak. Teşekkür ediyorum.
Efendim, bu ölü ve yaralı konusunda son rakam.
Evet değerli izleyiciler, AFAD'dan açıklamaları aldık değerli izleyiciler. Tekrar edelim. Orhan Tatar, Profesör Doktor, AFAD Deprem Riski Azaltma Genel Müdürü, yetmiş altı can kaybı, dört yüz kırk yaralımız var. yetmiş altı can kaybı, dört yüz kırk yaralımız var. Ee, Gaziantep'te beş yüz otuz bir göçük var. Birazdan Gaziantep ve Kilis, bir de tabii Maraş'ta esas ne oluyor değerli izleyiciler. Maraş, Maraş'tan daha inşallah vermeyelim ama ölü yaralı olduğunu tahmin ediyoruz. Yıkılan binalar var. Pazarcık merkezde, Pazarcık ilçesinde durum ne? Onu henüz bilmiyoruz. Birazdan onlarla ilgili bilgiler de gelecek değerli izleyiciler. E, A F P değerli izleyiciler, Uluslararası Haber Ajansı A F P, Suriye'de ilk belirlemelere göre en az yüz kişinin öldüğünü, Lazkiye, Halep ve Mama dahil olmak üzere Suriye'de ilk belirlemelere göre en az yüz kişinin öldüğünü söylüyorlar. A F P, deprem Lübnan, Ürdün ve Mısır'da da ciddi bir şekilde hissedildi. İtalya bu depremden sonra kendi ülkesinde denize yakın yerlerde e, tsunami uyarısı yaptığını da hatırlatmış olalım değerli izleyiciler.